Attın başka. Hadi rast gelsin.
Cümlemize inşallah.
Vay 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 vay. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar selamünaleyküm dedik. Ne yapıyor ya? <laughs> Oradan çekiyor, bir buradan çekiyor sabah sabah.
Işık ışık da. Oo başkan.
Oo kahveler geldi vallahi sabah sabah. Bülent Begoviç ve Pehlivan Başkan zaten biliyorsunuz Kordon'un ünlü çupracıları. Dediler ki güzel çupra Gelin misafirimiz olun dediler.
Evet. Takozcular.
Biz de hemen böyle kaptık geldik bakalım. Büyük çupra çıkar mı? Yapar mı?
İnşallah. Abi sen.
Eyvallah. Körfez'de nasıl çupra yakalanıyor, büyük çupra nasıl yakalanıyor, hangi yemler kullanılıyor hepsini göstereceğiz takımlarla beraber.
Evet, taktikler, takımlar hepsi bu videoda arkadaşlar.
Evet.
Videoyu ilerletmeyin.
Açılsın, afyonumuz patlasın.
<laughs>
Hızlanacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bizi öldürmeyesin. İyi öldürmedi. Evet geliyor dedi. Nasıl başkan balık?
İyi.
Kepçeyi aldığına göre iyidir zaten ya. Bro ne yapıyorsun? İyi misin? Yaklaştı mı? Gel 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 gel. Of balığa bak. Nerede? Solda solda solda.
Çek almış.
Ana iki tane almış. Kat kat kapat kapat. Adam hoppa. Ey maşallah, ey maşallah. Olaya bak.
Oh.
Olaya bak. Başka tebrik ederim vallahi.
Tabak tabak.
Tabak buna tabak diyeceğiz şimdi ya. Tepsi bu ya.
Tepsi.
Obo gitmesin.
Yutmuş herhalde de ondan sonra.
Vay anasını başkan vallahi süpersin ha. Nasıl takım yaptın? Uzun beden değil mi?
Uzun beden.
Kurşun altına uzun beden. Tebrik ederiz. Hadi bakalım devam.
Hadi bakalım.
<laughs> Başladık seninle beraber.
Herkese rast gelsin bakalım.
Sağ olasın hadi. Kim bu ya? Tanıyoruz mu adamımızı? Nedir ya böyle?
Ne haber abi?
<laughs> Oğlum ne zaman görsen yuvaç değiştiriyoruz ya.
Aynen abi. Nasılsın?
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, nasılsın?
Ahmet'in aklına uyduk abi.
Öyle mi yaptınız?
Öyle yaptık. Aklına uyduk. Bir acayip oldu ama alışırız herhalde.
Güzel imaj olmuş ama ya. Evet, acayip olmuş.
<laughs>
Balıklar diyorsun önümüzde domaldı ne demek?
Yani yığıldı. Yığıldı, birikti.
Balıklar önümüzde biriktiyse domaldı mı oluyor? Eski tabirle.
Eskiler öyle tabir kullanıyormuş. Biz de onlardan duyduk.
He, evet arkadaşlar bakın böyle bir tabir varmış. Bülent abi şimdi söyledi. Balıklar domaldı dedi. Bir önce dedi. <laughs> Oltaları, bir önce oltaları atalım dedi. Bana da acayip geldi. Eskiden kullanıyormuş ama. Ben benim babama sorayım bakayım o kullanıyormuş mu? O da eski balıkçıdır. seksen altı yılında duydun.
Demek ki bayağı eski.
Bayağı eski evet. O zaman bu altmış beş lira falan dayanır. Hadi vapurumuz geldi. Hayırlı olsun.
Türkan şimdi bu dalga yapacak, dibi karıştıracak.
Güzelce bir karıştıracak. Ondan sonra çıkış yaptıktan sonra su oturduğunda atıyorsun abi üstünde.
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 Oo, hadi bakalım. Bak arkadaşlar bu taktiği kimse vermez. Şimdi vapuru gittikten sonra anlayacağız. Kepçeyi hazırlayın. Kepçeyi hazırlayın. Başkan güzel galiba. Kamışa bak. Gençler harbiden takoz ha. Takoz. Hadi Bülent Başkan, alacaksın sen onu.
Hadi Bülent abi.
Hadi başkan. Sakata gelmesin lan tekneye, takılmasın.
Yok yok, o bu tarafa atar şimdi.
He?
Sola atar, sola.
Satar mı? Tekneden kurtar vallahi, tekne hızlı geliyor. Söyle şu tekneye gelmesin Türkan. Kaç kaç kaç.
Olta var, olta.
Kaç balık geliyor.
Ha evet burada.
<laughs> Geldi mi balık? Nerede balık? Aa, Türkan'ın kepçeyi alması hiç iyi olmadı. <laughs> Türkan aldı kepçeyi. Türkan aldı kepçeyi.
Ben yine kepçe başındayım.
Nerede balık?
Bu neymiş, başka bir şey olmasın.
Çok güzel balık ya. Çok güzel balıktı ya. Ha şey geldi. Kurşun geldi. Kurşun geldi. Nerede balık ya?
Sürtüyor.
Başkan biraz aşağı gitsin balık. Aha geldi. Türkan daldır, Türkan daldır, Türkan. Hop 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 hop. Helal helal bro sana.
Dur.
Bu ne ya? Dinozor geldi, dinozor.
Of of of.
Abo. Bülent Başkan vallahi aldı be.
Helal sana başkan.
Helal başkan vallahi.
Ne abi ya? Bu ne ya maşallah.
Ben misineyi kalınlaştırıyor.
Başkan timsah timsah.
Söylemeyi unutmuş dinozor.
Var ya herhalde dört kilo vardır ya.
Yok ya.
Kaç kilo bu?
O kadar yok da iki kiloya geçkin.
En fazla geldi.
Başkan ya.
Yaratık yaratık mübarek. Fish ha.
Vallahi yaratık.
Fish değil mi?
Senin şansına başkan.
Ha gidiyor.
Anam anam aman tutun. <laughs> Başkan nasıl koşuyor hemen?
Senin şansına bro.
Dur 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 çekelim bakalım.
Eyvallah başkan. Kamera açıldı mı gelir ya biliyorum.
Süper süper vallahi. Şu boya bakar mısın?
Bülent abi tebrik ederim vallahi süpersin.
Eyvallah sağ ol cümlemize inşallah.
Süpersin Bülent abi.
Burada bunlar çıkıyor mu böyle ya?
Çıkıyor işte böyle arada ya.
Günlük balığı tuttun gelmesen artık.
<laughs> Değil mi? Geldim artık tamam. Makine Shimano Ultegra mı?
Aynen abi.
Yemde Madya mı? Evet arkadaşlar yemde burada bu mevsimde
Şimona dava eşek bize.
Madya.
Circle Light iki sıfır.
Evet. Hayabusa arkadaşlar gördüğünüz gibi seri numarası da bu.
Evet.
O iğneye Madya'yı takıyorsunuz, atıyorsunuz.
Bu iğnenin özelliğini zaten Forkinos'ta da belirttik abi. Abi çapraz bak gördüğün gibi.
Evet arkadaşlar ağza giren iğne bir daha çıkmıyor. Bunun bir özelliği var, böyle bir şey bu işte. Aha. Dedik başkan. Rast gelsin. Başkan almışsın illaki kaba. Hiç söylemiyorsun da balon geldin ha. Hiç söylemiyorsun. Biz göreceğiz illaki burada.
Ben dedim gitti ya.
Başkan bağırmasa görmeyeceğiz. Ne ya, limitte balık. Tebrik ederiz. Hoppa. <laughs> Ya bak makine işte, kamera böyle bir şey başkan. Sen bir daha at. Kamerayı açtık mı?
Demek ki sadece bende değil abi, görüyorsun değil mi?
Ya sen de değilmiş bu demek ki. Aldı mı kahve, hazır mı? Helal baba. Helal.
Oh, nereye gitti bakalım.
Karşıya kaya gitti. Bakalım. Aha kuşu vurdu.
Ah gördüm. Kuşun dibine geldi. Geliyor mu başkan? Güzel mi?
Türkan ben de GoPro'ya geçiyorum sonra el kamerasını al Türkan.
Başka bak seni iki açıdan çekiyoruz ha. Nerede var? Oo hadi bakalım. Dükkan sen orayı çek olmadı. Geldi burada. Geldi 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 geldi.
Yapıştır.
Hadi bakalım. Oo geldi aynı.
Geldi buraya.
Geldi buraya Türkan. Geldi buraya. Hop hop hop. Al bakalım al bakalım. Tamam. İçeride içeride aldı. Hey baş.
Süper, süper.
Valla küçücük oynadı bıraktı ha.
Değil mi? Hiç vuruş da olmadı ha.
Evet. Çıktı yine. Çıktı mı? Yok, çıkmamış. Yutmuş.
Kilo üstü yalnız ha balık ha.
Evet abi güzel. Çok güzel balık ya.
Çaylar pehlivandan.
Aynen.
Dur. Çağır hemen kahveciyi.
Dur birader. Dur birader.
Yapıyorsun bu spor abi.
Herkese rast gelsin. Tüm arkadaşlara rast gelsin.
Süpersin. Oy maşallah vallahi bakın arkadaşlar.
Bereketli olsun inşallah. Abi sen oraya koy, ben oradan alayım. Dur.
Herkese daha iyileri rast gelsin inşallah.
Güzel mi? <laughs> Kamerayı açınca hemen anasını satayım. Yok fena değil diyor.
iki kilo var mı? Geleyim, getireyim kepçeyi.
Kepçe kepçe al kepçeyi. Belli olmaz Ahmet'in geleceği balıklar.
Halil yapıştırdı abi.
Ha Halil Halil. Ulan gene karıştırdık adamları ya.
Aman abi sen. Sen olayları karıştır.
<laughs> Devamlı karıştırayamam adamları.
O balıktan önce koydu abi bunu.
Tamam tamam şey olmasın diyorsun.
<laughs> O balığın yanında şey kalır bu.
Hoppa!
İyi güzel.
Oğlum gene şeymiş ya.
Güzel güzel abi.
Çupra olmak üzereymiş.
on gramda ne gerek var öyle atıyorsun?
Kaç gram aldın? on gram mı?
<laughs> on gram abi.
Helal brocum vallahi tebrik ederim.
Helal. Tam porsiyon böyle güzel.
Biraz önce de yedirdim de alamadım onu.
Geldin aldın.
üç yüz on yedi gram bence.
Olabilir.
Bence üç yüz on beş.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi.
Rast gelsin brocum.
Çok boş yapmayın diyor.
Teşekkür ederiz.
Hadi hadi diyor, balık var.
Hadi boş yapmayın diyor. Lan oğlum sabah altı demedik mi? Saat sekiz olmuş. Daha yeni geliyor.
sekiz buçuk.
Neredeyse avı bitireceğiz. Yeni teşrif etti arkadaş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi eski gibi topladık. Bakın Orçun da burada.
Selamünaleyküm Recai Başkan.
Aleykümselam.
Başkan ne yapıyorsun ya?
Kanki ne yapıyorsun ya? Gel öpeyim.
Bura vallahi bir iki yüz üç yüz gram vermişsin gibi geldi bana ama.
Kahvaltı yapmadım ya ondan.
Bir elli gram vermiş ya.
Kahvaltı, <laughs> Kahvaltı yapmamış ya.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sen nasıl iyisin?
Var mı?
Var ya olmaz mı? Bak aç şu kovayı.
Olmaz mı ya? Senin balık versiyonunu çektim ben.
Senin, senin boyutunda var bir tane orada. Senin boyutunda. Başkan aldı sonunda balığı. Başkan çek. Kaldır kaldır kaldır. Hoppa. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu abimiz de Kayseri'den gelmiş buraya. Balığı aldı bakın. Çuprayı aldı. Hadi bakalım. Vallahi süpersin. Ama alacağım dedim ben. Nasip dedim sana değil mi bu işler?
He, aynen.
Yok dedim benim kamışım sörf değil dedin. Emanet kamışlar mı?
He.
Olsun tebrik ederiz. Hadi bakalım. Ya.
Kayseri'den geldin yapıştırdın balığı.
YouTube başlığı. Kayseri'den geldi balığı aldı. Hadi bakalım. Ne oldu ya, dolandınız mı?
Balığı almayanı dövüyorlar.
Tam balık hızlandı, dolandırdınız ya. Baktan baktım ama kafa atıyordu çünkü. Var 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 var. Evet arkadaşlar bir çupra daha geliyor bakalım.
Evet bakalım aynaya. Geldi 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 geldi. Hop. Çok güzel çok güzel çok güzel. Al onu al onu. Tamam. Nasıl kepçeni sen? <laughs> Kepçeleyemedi de balık. Oo başkan. beş yüz altı yüz gram diyorsun bak. Yok balık bu ya. Evet günün en güzel çupralarından biri. Başkan tebrik ediyorum vallahi. Aman. <laughs> Bez de alıyor değil mi? Eyvallah. Hadi tebrikler başkan. Görüşürüz. Başkan. Gel. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun babacığım? Allah Allah Allah. Yavrum.
Kalamayı aldı ya.
Kalamayı almıştı başkan.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu? Türkan geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar bir tane daha yapıştırdık. Evet kepçe al kepçeci. Biz bu hayata seyretmeye gelmişiz diyorsun ha. Vay anasını.
Ona dolanacak gibi olursa
Evet arkadaşlar kamışa bakın kamışa. Kamışa bakın. Geliyor geliyor. Adamı çek yakınlaş. Türkan geldi balık. Dur lan. Dur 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 dur. Day. Allah. <laughs> Lan oğlum. Balık geldi de söylemediniz, bir şey yapmadınız.
Abi bir anda geldi.
Vay anasını arkadaş.
Şu oltalara bakıyorduk. Çok güzel. Tabii.
Var ya, o sekiz yüz gram var.
Var değil mi?
Var var.
Başkan vallahi güzel açıldın ha. Vallahi güzel açıldın.
İşte böyle.
İşte arkadaşlar bu merada uzak atmak önemli. Bakın şu mendireklerin arkasına atıyor. O taşın üstüne atlatıyor değil mi?
Bir de arkadaş almış.
He. <laughs> Orçun. Adam mendireğin üstüne attı şeyi.
Kameranın oraya gelirse kameranın orada attırıyor mu abi?
Evet geldi. Bakalım balığa başkan. Balığın aynasını pek göremedik ama çok güzel balık. Tebrik ederiz. Hadi bakalım.
Ne oluyor bu? Topan kafa
Devam. Türkan'ın yirmi dakikada aldığı balıklar. Gördüğünüz gibi.
Allah bereket versin.
Evet, Türkan ya işte yirmi dakikada aldı Türkan bunları.
Ama haber vermiyor. Çekiyor.
Haber vermiyor. Evet.
Abi iğne marlin. <laughs> Bir numara.
Evet bunu da çekti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sıfır sekiz ip misine var. dokuz düğüm değil mi?
Hı hı.
Ona şok yapıyorsun. Şundan mono filament şok yapıyorsunuz.
Evet, mamoi. Mamoi.
Bununla da şey yapıyorsunuz, köstek yapıyorsunuz.
Bunu da aynı. Beden olarak kullan.
Şok kaçlık abi?
kırk.
Kırklık.
sıfır kırk.
Yani otuz sekize falan denk geliyor.
Tamam.
Gerçi ettim öyle.
Tamam başkan. Değil mi Orçun?
Bu konuşmanın üstüne bir tane daha takoz bekliyor muyuz?
Kamera çıkacağım diye de onun saçlarını geri atıyor.
Abi saç yok baksana.
Efendim abi.
Tamam abi, doğru doğru abi.
Orçun. Efendim abi. <laughs>
Buyur abi.
Buyur abi.
Of of. Oo.
Alamam şimdi geldi bak.
Çok
Tamam, öyle, olsun. Öyle çekeceğim balığı zaten. Ben tasma olacak.
şu an gidiyor.
Gitmez o. Gitmez. Sen devam et.
Nice.
Sen aynı şekilde devam et. Sararak yanaş, sararak yanaş. Öne doğru gel. Gel öne, gel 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 gel. Abi yanaşsana biraz, korkma. Sar sen, yavaş yavaş sar.
Güzel.
Maşallah.
Yes.
Aldık. <laughs> Yapıştır baş, çak çak çak. Tabii Eyvallah abi.
Bereketli olsun.
Maşallah maşallah. Devam edelim.
Bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Geliyor dedi, geliyor dedi başkan. Ne aldı sonunda başkan? Büyük mü? Kepçe Türkan. Evet başkan büyük hissediyorum dedi.
İnşallah.
<laughs>
Geliyor.
Evet evet. Yok o kadar büyük değilmiş.
Kaldır kaldır al başkan.
Al al alırsın alırsın kaldır alırsın. Takıldı mı? Hadi Türkan yapıştır. Hop tamam. Okey. Çupra göre ama o kadar büyük değilmiş.
Hey balık kararacak birazdan ha.
Her yer çupra olmaya başladı gene. Başkan tebrik ederiz bak ilerleme var. Hadi bakalım.
Halil kepçe dedi. <laughs> Lan Recai gitti.
Kakıç var mı, kakıç?
Sen al. Kakıç mı lazım buna?
Kakıç lazım.
Kepçe de kesmiyor.
Kabalardan kabalardan.
Kaba olsun bizim olsun ya. Uf güzel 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 güzel.
Oo.
Ey maşallah. İyi ya güzelmiş kanki. Güzel.
Güzel güzel fena değil.
Nice. Devam ki o zaman ha.
Devam.
Atmaya devam ediyoruz.
yirmi gramda da bunlar var abi.
<laughs>
Kayseriler kaçıyorsunuz mu?
Kaçıyoruz evet abi.
Nereye gidiyorsunuz? Kayseri'ye mi?
Kayseri'ye dönüş yapacağız inşallah.
İyi hadi bakalım.
Evet, misafire tutturdu.
Oo evet arkadaşlar bak Kayseri'den geldiler çupralar. Sende ne var iki tane? E, tamam iyi işte ya. Allah bereket versin. İyi Kayseri'ye selam olsun.
Sevgiler.
Sevgiler bütün Kayseri'li arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bol şans.
Sağ olasın. Görüşmek üzere eyvallah.
Oh.
Onur Türkan aldım dedi.
Geliyor Recai abi gidince alıyor. Güzel balık.
Evet ya. Sen vuruşu gördün değil mi tasmaladın kanki?
Gördüm boşladı direkt ya.
Çok güzel.
Aldı direkt.
Aldı yapıştırdı eğildi.
Bunu ama bayağı attım uzağa.
Yaklaşınca söyleyin de o tarafa geleceğim.
Yaklaşıyor.
Evet. Müthiş bir balık çekiyor Türkan.
Of, of, of. Şey Bülent abiden aldım iğneyi.
Circle iğnelerden.
Aynen Circle. Of of.
Bülent abi yerini aldı. Harika bir balık geliyor arkadaşlar. <laughs>
Burada.
Evet.
Şurada önümde.
Ayna görünecek.
Abi o kamışa bir kayıt olun.
Serbest al abi onu. Boşa sal. Bayağı dolanmış.
Gel, gel, beraber.
Güzel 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 güzel.
Geri geliyor. Abi abi.
Gel kanki gel. Gel gel gel.
Abi kaldır bana.
Sen de mi?
Geri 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 yürü kaldır balığı.
Kaldır.
Kaldır kaldır.
Çok gezdiriyorsun. Evet. İçeride. İçeride.
Çak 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 kanki.
Helal.
Vay Bülent abi çak. Vallahi süper.
Recai abi tam zamanında gittim be.
Vallahi takoz aldık gitti adam ya. Arada veremem. <laughs> Kanki bu arada Körfez'deki rekorumu da kırdım.
<laughs> Helal sana, helal. Maşallah maşallah.
İyi maşallah. Bak bak tam şeyde. İğnenin girdiği yere bak.
Süper ya.
Nice. Vallahi dikiş atmışız kanki. Çok güzel balık.
Yere baksana.
Bravo bravo, süper.
Evet.
Süper balık.
İğne süper tutuyor ama.
Aynen.
Bırakmıyor yani. Ey, maşallah geldi bir tane daha. Son anda yakaladım kamerayla. İyiymiş. Ey maşallah. Aldın mı başkan?
Vallahi kepçeleyebilirsek, karaya çıkarabilirsek
Bibi videoyu hazırla. Takoz geliyor.
Süper süper.
Kepçe bende.
iyi bir şeye benziyor.
Tamam, kepçe kepçe başkan da.
Kepçe bende. Ver abi bana hemen ayarlayayım.
Güzel mi, takoz mu?
İri bir şeye benziyor.
Hadi inşallah. Helal sana başkan.
Vallahi setten çıkardım vallahi.
Vallahi. Evet. Kamışın ucundan belli arkadaşlar. Kamış sert bir kamış. Birkaç metre kaldı. Birkaç metre. Oo, verdi aynıyı verdi. Çok güzel balık. Öyle gördüm. Uf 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 uf.
Abi hava yedik.
Oy maşallah. Evet bizde. Yapıyorsun bu sporu başkan.
O ay tam yerinde çıktı başka.
Hadi canım.
<laughs> Yemin ediyorum.
Vallahi ucundaymış ha.
Tam ucundaymış ha. İyi yakaladım ha.
Süper. Vallahi muazzam balık.
Bu işe gönül vermiş tüm dostlara rast gelsin. Tüm arkadaşlara daha iyileri, daha da irileri denk gelsin oltalarına inşallah.
İnşallah abi. Eyvallah. Hadi duayı da aldınız arkadaşlar. <laughs> Geliyor dediler. Nasıl başkan, güzel mi? Hadi bakalım inşallah kiloluklardan. Hop hop gelmiş bile ya.
Oo güzel güzel.
Güzel güzel güzel. Kalkarmış ya, kalkar kalkar. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Hop. Maşallah. Çupra ama ya, güzel porsiyon çupra. Nice. Tebrikler başkan. <laughs> Bereketli olsun. Recai Bey izni alamadık.
Drone için mi?
<laughs>
Evet, drone uçacaklar arkadaşlar ama izin vermediler. Valilikten izin almak
Valilikten
elli gram mı çaştı?
gerekiyormuş. Olsun ya, böyle de çekeriz artık bir dahakine.
bir dahakine.
Evet Türkan, avımızın sonuna geldik mi projum yavaş yavaş artık.
Evet abi. Çok güzel balıklar çıktı, daha ne yapalım?
Yani zaten pasaport arkadaşlar sadece sabah altı ile dokuz on arası yapıyor.
<laughs>
Değil mi bu?
Aynen. Gemi.
Ya daha da yapar da kırk üç derece yaklaşık bir sıcak var. Güneş çarpması riski de var.
Evet.
O yüzden biz geldik burada üç dört saatlik size bir sabah suyu gösterelim dedik Körfez'de. Neredeyse Körfez'in en güzel yeri diyebiliriz. Çünkü rüzgar da almıyor ya burası. Tam böyle kapalı, korunaklı bir yer.
Güzel. Balık buraya saat beş buçuk gibi domalıyor.
Domalıyor değil mi? O tabirle, eski tabirlerden dolayı. Yoksa burada kötü bir niyetimiz yok. Ha, başkan söyledi yani değil mi? Balıklar dedi domalıyor dedi saat altı yedi gibi dedi. Ben de... <laughs> Şimdi biz bunca yıldır çekim yapıyoruz. Daha ilk defa böyle bir balıkçılık tabiri duyduk başkan sayesinde.
Eski varsa takipçilerimiz biliyorlardır. Onlar da bizi yorumlarda aydınlatsınlar. Böyle bir tabir var mı? Yoksa biz de burada pot kırmayalım şimdi. Domaldı mamaldı.
Yani yok ha, o <laughs>
<laughs> Balık eğildi.
Yoksa kullanırım yani ben bunu. Bak sabah altıda balık domalıyor gençler saldırın.
Eğildi denilebilir mesela.
Ya eğildi olabilir. Yani onu biz eğip bükebiliriz yani.
Önümüze eğildi.
Şey yapmayalım şimdi.
farklı bir amaçla kullanılmıyor yani.
Eskilerimiz yani dedelerimiz söylemişse sahip çıkmamız da lazım yani şimdi buna.
Tabii tabii eski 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 eski.
O yüzden arkadaşlar sahip çık.
Ya işte seksen altı yılında
<laughs> Kötü amaçla değil ama.
Sahip çıkma bile kadar doğru o da tabii tartışılır da.
<laughs>
Bu tabiri. Biz diyelim ki balık bastı diyelim.
ha, biraz aynen biraz kaba ama işte eskilerin tabiriyle öyle kullanmış.
Boş ver daha iyi gibi. Yani. Ama güzel bir tabirmiş. Komik bir tabirmiş. Aha Allah aldı aldı.
Hop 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 hop. Vallahi hadi bakalım başkan.
Başkan. Vallahi tam da kapanışta gördüğünüz gibi spinle.
Abi biraz önce de almıştı da kaçtı o. İnşallah bu kaçmaz. İnşallah kafa atışlara bak be. Nasıl, iyi mi başkan? İyi ya, o da iyi. üç yüz üç yüz elli gram. Oh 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 oh. Evet, spinde de geliyor gördüğünüz gibi. Hop geldi balığımız. Ey maşallah, çok güzel. Tebrikler başkan. Tam kapanışta yakaladın ha. <laughs>
Başkanın da takımlarını gösterdik arkadaşlar. Nasıl yaptığını, bedenini de gösterdik. Siz aynı bedeni yaparsanız, uzak atarsanız balıkları alırsınız. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, balık burada parantez içinde söyleyelim abi. Balık yüz otuz metre tarzında yani. O kadar uzak atmanız.
Yani yüz yüz otuz beş bandında ama yakına da gelebilir. Nasip işi bunlar.
Tabii.
Yani ona göre siz de planınızı yaparsınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
İzmir'den herkese selam.
Öpüldünüz. İzmir'den selamlar. Hadi bakalım.